Selamlar arkadaşlar, ben Emirhan Şenkal. Bugün sizlerle birlikte yüksek lisans ve işe giriş süreçlerinde sıkça sorulan konulardan biri olan design patternler hakkında konuşacağız. Design patternler nedir? Nerelerde kullanılır ve nasıl ortaya çıkmıştır gibi sorulara cevap vermeye çalışacağım. İlk olarak design patternler nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Design pattern nedir derseniz tekrarlanan çözümler olarak bir tanım sunabilirsiniz. Peki tekrarlanan çözümler derken nelerden bahsediyoruz? Bunu biraz açmamız gerekebilir. Şöyle örneklemek istiyorum ilk olarak. Lise çağlarımıza döndüğümüzde, lise dönemlerimize döndüğümüzde sınava hazırlanırken matematik problemleri çözdük. Çözdüğümüz problemlerde bazen sıkıntılar yaşayabildik. Sıkıntı yaşadığımız problemleri matematik hocamıza götürdük. Ve dedik ki hocam biz bu problemi çözemiyoruz, yardım edebilir misiniz? O da tabii ki de elindeki karton bardak çayı bıraktı ve soruyu çözmeye başladı. Kısa bir süre sonra soruyu çözüp bize çözümünü anlattı. Ve dedi ki bu tarz problemleri çözerken böyle bir yöntem var. Bu yöntemi kullanırsan daha kısa sürede kolay bir şekilde bu problemleri çözebilirsin. Biz de fark ettik ki gerçekten o tarz sorunları çözerken, o tarz problemleri çözerken o yöntemi kullanırsak daha kısa sürede daha hızlı bir şekilde problemlerimizi çözebiliyorduk. Design patternler için de aslında mantık olarak düşündüğümüzde aynı şeyi söyleyebiliriz. Matematik problemi örneğinde verdiğimiz gibi karşılaştığımız sorunlarda ve problemlerde kullanabileceğimiz aslında yöntemlerdir design patternler. Özellikle nesne tabanlı programlamanın hayatımıza girmesiyle birlikte sık sık benzer problemlerle karşılaşmaya başladık. Haliyle karşılaştığımız benzer problemlere benzer çözümler üretmeye başladık ve fark ettik ki benzer sorunlara tekrarlanan çözümler üretiliyordu. Ve bu tekrarlanan çözümler zamanla yapı haline aldı ve kanıtlanmış ve test edilmiş yapılara da pattern ismi verildi. Peki design pattern nereden geliyor? Design pattern ise yazılımın tasarlanması aşamasında uygulanan çözümlere verilen isimdir. Ben bir program yazacağım, bir yazılım yazacağım deyip buna Bismillah deyip dalınmıyor tabii ki. Bunun bir planlanması, tasarlanması aşaması var ve bu tasarlanmadaki uygulanan çözümlere aslında design pattern adı veriliyor. Peki design patternlerin yararları nelerdir, faydaları nelerdir? Biraz önce matematik problemi örneğinde verdiğim gibi o yöntemi kullanmak bize zaman ve efor kazandırır aslında. Harcayacağımız eforu daha aza indirger. Haliyle design patternleri bir yazılımı geliştirirken kullanırsak bir problemi çözerken kullanacağımız efor azalır, zamanımız ise, kazandığımız zaman ise artar. Peki design patternleri kullanmak zorunda mıyız? Bu konu hakkında şöyle bir şey söyleyebilirim. Design patternleri belki de kullanıyorsunuz ama sizin haberiniz yok. Design patternler o kadar iç içe ki aslında. Adını bilmediğiniz bir yöntem aslında design pattern olabilir. Design patternler nesne tabanlı programlamanın gayet içinde olan bir konu ve siz isteseniz de istemeseniz de design patternleri kullanmak durumunda kalıyorsunuz. Diyelim ki design patternleri kullanmak istemiyorsunuz. Kendim bir yöntem bulacağım diyorsunuz. İlla bu bir design pattern midir? Hayır tabii ki. Şöyle bir durum var. Biraz önceki tekrardan matematik problemine gelecek olursak eğer, Siz bir problemi çözerken kendi yönteminizi kullanabilirsiniz. Ama hocanızın öğrettiği yöntemden daha uzun sürecek muhtemelen. Biraz önce matematik problemi örneğinde verdiğim gibi siz kendi yönteminizle de o problemi çözebilirsiniz. Ama kendi yönteminizi kullanırken muhtemelen çok daha uzun bir efor ve zaman harcayacaksınız. Tabii ki o yöntemden daha kısa bir yol bulabilirsiniz. Bu sizin elinizde aslında. Ama bir proje içinde düşünürsek o yöntemi bulurken harcayacağınız efor ve zaman muhtemelen o yöntemden çok daha uzun olacak. Yani kullanmanız gereken yöntemden çok daha uzun olacak. Peki oyun geliştirirken design patternleri kullanıyor muyuz? Evet, oyun geliştirirken oyun geliştirmenin önemli bir kısmı da yazılım olduğu için design patternleri tabii ki kullanıyoruz. Özellikle design patternlerle belli bir süre geçirdikten sonra design patternler sizin vazgeçilmeziniz haline geliyor ve oyun geliştirirken size inanılmaz kolaylıklar sağlıyor. Peki kaç tane design pattern var? Hepsini öğrenebilir miyiz? Dünya genelinde 250'den fazla bilinen design pattern var. Ama bunlardan sadece 23 tanesi standart olarak kullanılıyor. Standart olsun veya olmasın, bu design patternlerin hepsi birer sorun çözüyor ve kullanmak gerçekten bizim için büyük avantaj oluyor. 1995 yılında yazılmış kitapta design patternler 3 kategoriye ayrılmıştır. Bunlardan ilki oluşturucu, ikincisi yapısal, üçüncü ise davranışsal olarak adlandırılmıştır. İsimlerinden de anlaşılacağı gibi ilk olarak oluşturucu nesnelerin oluşturulmasını yöneten yapılardır. İkinci yapısal nesneler arasındaki yapıları yöneten mimariler yapılardır. Üçüncü davranışsal ise nesnelerin davranışlarını etkileyen ve yöneten yapılardır diye adlandırılabiliriz. Her birinin altında birbirinden farklı design patternler bulunmaktadır. Bunlardan hangisinin hangi kategoride olduğunun aslında pek de bir önemi yok. Siz hangi design pattern'in ne işe yaradığını bilip o design pattern'i uygulayabiliyorsanız o sizin için kafidir, yeterlidir. Bu videoyu çekmemin amacı aslında design patternler serisine bir giriş yapmak. İlk olarak design patternler nedir? Bunun hakkında bir kulak aşinalığımız olsun. Daha sonra çekeceğimiz diğer videolarla birlikte design patternlerin oluşturulması ve kullanılması, tabii ki Unity kullandığımız için Unity'nin içinde bu design patternlerin kullanımını görmek, daha sonra da bunlarla birlikte bir prototip, bir oyun geliştirilebilecek hale gelmek için bu video serisini yapmaya karar verdim. Umarım faydalı olur. Umarım izlediğinize değer. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.